yirmi altıncı Zoom Uluslararası Haber Görüntüleri Yarışması'nın sonuçları açıklandı. T R T Haber Serbest Haber kategorisinde ödüle layık görüldü. Ödüller sekiz Eylül'de düzenlenecek törenle sahiplerine verilecek.
Çok meslektaşlarımız katılım gösterdiler. O gösterdikleri
Türkiye Haber Kameramanları Derneği'nce bu yıl yirmi altıncısı düzenlenen geleneksel Zoom Uluslararası Haber Görüntüleri Yarışması sonuçlandı. Türk ve dünya kamuoyunu ilgilendiren haber görüntülerinin değerlendirildiği yarışmada beş ülkeden seksen iki eser değerlendirmeye alındı.
Jüri heyeti görüntüleri izlerken dikkat ettiği hususları sizlerle paylaşmak isterim. Görüntünün haber değeri, kameramanın ve muhabirin habere kattığı değer, aldığı risk, görüntünün çekim kurallarına uygunluğu, haberin metni ve yazım dili, habere, yazım dilinin habere kattığı değer, haberin kurgusu. Toplam on kategori bulunmaktadır.
T R T Haber muhabiri Murat Demirbilek'le kameraman Hüseyin Yılmaz serbest haber kategorisinde ödül kazandı.
Allah sizden ömür boyu görüşelim, tamam mı abi?
Denizli'de oğluyla dağda mantar toplarken kaybolan Emine Aksoy'u yüz saat sonra sağ olarak bulan T R T'den, T R T Haber'den muhabir Murat Demirbilek ile kameraman Hüseyin Yılmaz yaşama tutunmak rumuzlu haberle oylamada ikinciliği kazanmıştır.
Bu yılki yarışmada hayatını kaybeden kameramanlar Ediz Alıç'la Tamer Kayadın'a Altın Göz kategorisinde iki özel ödül verilecek.
Gösterdiler.
yirmi dokuz habercinin ödüle değer bulunduğu yarışmanın ödül töreni sekiz Eylül'de İstanbul'da yapılacak.
O gösterdikleri Murat, kameraman Hüseyin Yılmaz.